Hepinize selamlar arkadaşlar. Şampiyon Güçleri serisi Swain ve İblisi Raum. İblisimiz ölmekte olanlardan beslenen ve onların sırlarını tüketen kadim bir varlıktır. Raum'un varlığından bu yana ulaştığı bütün sırlar Swain tarafından bilinmektedir. Ve bu sırları da düşmanlarına karşı taktik geliştirmek için kullanabiliyor. Düşmanlarının bir sonraki hamlelerini ve olası planlarını tahmin edebilir. Bu sayede savaşları hızlı ve verimli bir şekilde kazanabilir. Swain'in Raum aracılığıyla topladığı sırlar ruh parçacığı şeklinde gelir. Birinden ruh parçasını aldığında onun enerjisini tüketir ama Swain'e iyileşme, güç ve bilgi olarak geri gelir. Raum'dan sonra Swain'in duyuları da gelişmiştir. Uzak mesafedeki olayları görebilir ve başkalarının fark edemeyeceği doğaüstü güçleri algılayabilir. Zihnine bağlı birden fazla kuzgun çağırabilir. Bunları gözlem veya casusluk amacıyla kullanabilir. Swain Raum'dan gelen şeytani enerjiye sahiptir. Bu güçlü karanlık enerjiyi istediği gibi yönlendirebilir. Oyundaki yeteneğinden örnek verecek olursak çekme, patlama ve sabitleme gibi. Ayrıca bu enerjiyle kendisine eller ve kanatlar gibi uzuvlar yaratabilir. Sıradaki şampiyon isteğinizi yorumlara yazmayı unutmayın çünkü bu isimlerden seçiyorum. Hoşçakalın.